Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle gördüğünüz gibi yeni videoyla karşınızdayım. Ee, arkadaşlar bugün sizinle <clears throat> YouTube'a geri döndüm, video çekmek istedim. Arkadaşlar videoya bir like bir de abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi beş geldi ve e, CraftRise'a kış güncellemesi geldi. E, kış güncellemesinde sizinle e, çalışacağım, güzel videolar atayım. E, arkada bir gameplay videosu koyacağım. Ee, arkadaşlar dediğiniz gibi yeni diyorum, e, kış geldi ve sizinle güzel videolar paylaşmaya çalışacağım. E, güzel videosu olmasını istiyorum. Ee, arkadaşlar e, ben şimdi iki bin yirmi beşe kadar yüz abone olmak istiyorum. O yüzden sizin önünde video atmaya çalışacağım. Ee, arkadaşlar videolarımız e, doğru e, veya siz nasıl isterseniz öyle çekmeyi istiyorum. Ee, arkadaşlar e, çekilişler olacak. Dediğim gibi yüz abonede e, bir mouse çekilişi yapmayı düşünüyorum. Ee, inşallah e, yüz abone, ben iki bin yirmi beşe kadar yüz abone olmayı düşünüyorum. İnşallah sizin de desteğinizle yüz abone olmayı e, hedefliyoruz. E, arkadaşlar bir de sizden bir ricam olacak. E, videolara e, izlenme gelmiyor. E, videolara tıklama süresi e, çok düşük. E, ama yine de e, like atıyorsunuz. Yine de teşekkür ediyorum. E, ama yine de sizin desteğiniz, videolara sizin desteğiniz lazım. E, o yüzden desteğinizi esirgemeyin. Ben CraftRise'de video çekmeye üstünlük veriyorum. E, çünkü Minecraft'ta çok videom izlenmiyor. E, ama bugünden sonra CraftRise videoları çekmeye çalışacağım ve sizin için videoların daha kaliteli olması için çabalayacağım arkadaşlar. E, bir de arkadaşlar <clears throat> e, yeni bir mouse almayı düşünüyorum. Bloody T elli. E, siz de eğer sizin de düşünüyorsanız almamı, ben almayı düşünüyorum şimdilik. Benim şu e, şimdiki mouse'um e, Everest'in S M C sıfır beş X Razer mouse'u. Güzel mouse, beğendiğim mouse. Rahat e, jitter click falan yapabiliyor ama drag click olmuyor. Butterfly click'tir, jitter click'tir, şunlar oluyor. Yani rahatlıkla yapabiliyorum. E, ama yeni bir mouse'a geçmeye karar verdim. İnşallah iki bin yirmi beşe kadar almayı düşünüyorum. Bloody T elli fiyat da uygun arkadaşlar. Siz de isterseniz e, alabilirsiniz. Bloody T elli, T altmış üç bin T L'ye kadar çıkıyor. E, yani aynı e, drag click oluyor, long drag oluyor, jitter click, butterfly rahatlıkla yapabiliyorsunuz. <clears throat> Sonra arkadaşlar güzel ım, ekipman almayı düşünüyorum. <clears throat> Ekran kartı almayı düşünüyorum. E, videolarımız daha kaliteli olması için. E, şimdi benim bilgisayarımda ım, şey var, işlemci çok düşük, çekirdekli işlemci. Kendi işlemcimi takmadım. Çünkü yeni anakarta geçtim. Yeni e, ne bileyim S S D falan Windows ona geçtim. Bu yüzden.
Böyle yapmak istedim. Ee, arkadaşlar biraz da gameplay, gameplay'den e, konuşalım. Ee, arkadaşlar biraz kendimi geliştirdim. Güzel oynamaya çalışıyorum. Rahat oynamaya çalışıyorum. Fight'la bir v bir'de e, yani normal bir V S atabiliyorum. E, ben eski videolarımı bilirsiniz. Daha e, ben iyi P V P atamıyordum bu yüzden. Ee, sonra arkadaşlar e, benim bir doğum olacak. E, doğu ile çekeceğim. Yalnız çek, e, yalnız çekmeyeceğim. E, bir doğu istiyorum kendime. Siz de eğer bana doğu olmak isterseniz bana e, yorumlardan yazabilirsiniz. E, Instagram veya Instagram veririm. Oradan girip bana yazabilirsiniz. Bir yerde video çekmek için. Bu sizin için de yararlı olur bence. E, veya sizin e, doğumun veya bir kanalı olursa oraya da video çekebiliriz. Arkadaşlar YouTuber'lardan da öne-, öneriler aldım. Benim ikinci kanalım var D P G. Orada bilgisayar hakkında videolar çekiyorum. Ona da ç-, güzel yorumlar geliyor. İzlenmeye gelirsek izleniyor. Çok izlenmiyor ama izleniyor. Kendisine göre izleniyor yani. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadarıydı. E, videoyu like bir de abone olmayı unutmayın.